Merhaba arkadaşlar, Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hafta sonu ve yepyeni bir videoda yine karşınızdayım. Ben Mert. Bugün yine Dragon Mania efsaneleri oynayacağız arkadaşlar. Ve Kuluçkahanem'de mükemmel bir yumurta var, onu çatlatacağım. Ve bugün yine bir defa Otto'yu deneyeceğim arkadaşlar. Çıkarsa çıkacak artık, çıkmazsa çıkmayacak. Biliyorum isteyen oluyor, Otto çıkar diyen oluyor ve çarkta isteyen oluyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız sıkıldım abi çarkı dön dedi ve onları da birazdan yorumlarda da okuyacağız. Çarkta çevireceğim. Otto'yu da çıkarmaya çalışacağım. Hepsini bir arada yapmak istiyorum. Kimseyi kırmak istemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Eğer bir hatam, bir kusurum olursa lütfen affedin diyorum. Biliyorsunuz ben sizleri çok seviyorum ve kardeşlerim, eğer abone olmayan varsa lütfen şu abone tuşuna bir bassınlar ve like'larınızı da patlatın kardeşlerim diyorum ve oyuna geçiyorum bakalım. Let's go. Öncelikle şuradaki tuğlayı bir çatlatalım ya. Şu bize çıkmıştı. Yine çift yumurta var arkadaşlar. Bu bende var. Bunu satacağım. 4500 altına cukkalayalım. Ve ama bunu yok bende. Mükemmel bir yumurta görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel. Rengi çok güzel. Sevdiğim renklerden bir tane ve böyle değişik bir tarzda yumurta. Bakalım çatlatacağız. Ne çıkacak içinden? Haydi bakalım, let's go. Şimdi çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar diyoruz ve Leviathan Ejder. Umarım doğru söylüyorumdur. Leviathan Ejder diye yazıyor arkadaşlar. Nadir bir ejdermiş. Kimde var bu ejder? Arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Hadi bakalım yerleştirelim bakalım. Hemen şurayı Paladin'in yanına. Dün de Paladin'i çıkarmıştık arkadaşlar. İzlemeyen varsa kanalımda mevcut. Paladin'in yanına burayı çat diye yapıştırıyorum bakalım. Arkadaşlar çok güzel ejderlere sahip oluyoruz. İnanın bana her gün her gün bir tane ejder olsun. Çıkarmaya çalışıyorum. Ama depomda oluyor. Ama kendimiz çıkartmaya çalışıyoruz. Otto'yu yakalamasak bile ejderler geliyor diyorum. Haydi bakalım. Let's go. İşte geliyor ve hemen beslemeye gidiyorum. Git besle diyorum. Leviathan Ejder arkadaşlar, doğru söylüyordum umarım. Haydi bakalım sevelim. Çok da güzel kendisi gerçekten. Değişik bir ejder. Bakalım gelsin bakalım. Hop burayı işte güzel. İsmi biraz farklı. Hemen bunu yükselteceğim. Bir büyüsün bakalım. Leviathan. Hop gel bakalım, gözleri çok güzelmiş. Harbiden çok güzel, böyle biraz ürkütücü gözleri var ama güzel yine. Haydi bakalım büyüsün. Oo işte mükemmel. Gerçekten bayağı iyiymiş. Bayağı iyi, gel. Gel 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 gel. Hop zıplayabiliyor musun? Oh, <laughs> yılan gibi zıpladı. Haydi bakalım 10. seviye getirelim. Leviathan ejderimiz de hayırlısı olsun diyoruz arkadaşlar. Mükemmel 10. seviye getirdim. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar. Let's go. Şimdi arkadaşlar çoktan bir çark çevirmiyorduk. İşte çark çevirme günü, yine heyecanlandık. Yine elimizde bir sürü çiftleştirmeler var. Sizin gönderdiğiniz çiftleştirmeler arkadaşlar.
Bazıları yoksa bile atlamış olabilirim arkadaşlar. Ben de insanım. Anlayışla karşılayacağınızı umuyorum arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi yine bir çark çevireceğiz. Heyecanlı bir şekilde çok heyecanlıyım bakalım. Kim çıkacak arkadaşlar? Haydi bakalım. Let's go diyoruz. Ve ilk çarkımızı çeviriyoruz. Ellerimiz havada. Sistem otomatik diyorum. Ve geliyor gelmekte olan. Kim geliyor? Kim geliyor? Gelsin artık. Ragnarok ve Mau oyun kolik Yusuf kardeşimiz. <laughs> İşte Yusuf da çıktı. Ragnarok ve Mau demiş. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden kardeşimizin Ragnarok ve Mau isteğini yerine getireceğim. Haydi bakalım şimdi kuluçka hanemize geçelim ve çıkartalım şu Ragnarok ve Mau. Belki şansı Otto bile çıkar. <laughs> Çıkmaz da çıkar diye umut ediyoruz. Ragnarok ejderimiz de buraya gelsin. O da destansı bir ejder. 6 tane sonuç varmış arkadaşlar. Haydi bakalım o sonuçlara bir göz atalım. Oo, aha. Aga be. Ne bu? Arkadaşlar <laughs> Otto var burada. O sonuçların arasında hem Otto denemiş oluyoruz hem de arkadaşlar çark çevirmiş oluyoruz. Adamsın Yusuf. Helal sana be Yusuf diyoruz. Oyun kolik Yusuf kardeşimizi buradan çok sevdiğimi söylüyorum. Gördüğünüz gibi hem Otto denemiş olacağız hem de çark çevirdik arkadaşlar. Haydi Mao. Mao sana güveniyorum. Ragnarok da destek olsun. Arkadaşlar çıkar mı? Çıkar. Vallahi çıkarsa çıldırırım. Çıldırırım diyorum. Çıldırırım diyorum. Yavrulat diyorum. Yusuf senin hatırına. Haydi çıksın. Ah kader çıktı. Kader çıktı. Oo aga be. Aga be. Ne güzeldi aslında. Yavrutma gerçekten mükemmeldi. Yusuf'a buradan teşekkürler ediyoruz. Kader Ejder verdi bize. Aa, çok sevinecektim ama olsun. Yapacak şey yok. Şimdi bu Kader Ejder'in reklamlarını izleyip hemen geri geleceğim. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, reklamlarımı izlediğim ne güzel oysa ki Mao ve Ragnarok aslında güzel bir çiftleştirmeydi. Orada da Otto çıkacağını tahmin etmiyordum harbiden. Ama Otto çıkartmaya çalıştık, öyle de söyleyeyim arkadaşlar. Madem orada Otto'yu bir kere denedik arkadaşlar. Çarka devam ki ediyoruz. Çıkmayacak belli ki Otto. Yine şansımızı boşuna harcamayalım diyorum. Hadi bakalım çarka devam diyoruz. Otto'yu da orada denemiş olduk. Bari gördük, çıkmaya niyeti yok şu Otto'nun arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi bir çark daha çevirelim. Kardeşlerimiz de memnun olsun diyorum. Şimdi burada Oyun Kolik Yusuf'a tebrik ediyoruz ve teşekkürler ediyoruz ve remove diyoruz ve kaldırıyoruz. Ve şimdi sıradaki kardeşimiz kim? Hemen onu bulacağız arkadaşlar. Çarkımı çeviriyorum ve ellerimizi kaldırıyoruz havada. İşte geliyor şanslı kişi diyoruz. Haydi bakalım, belki böyle de çıkar Maya Mau.
Ferit kardeşim, Maya ve Mau Ferit, o da çok istemişti abi ne zaman çıkacağım, beni çarka koymamıştın falan filan dedi. Yeni çarka koydum ve çıktın kardeşim. Maya ve Mau çiftleştireceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, ben de çok merak ediyorum nasıl bir sonuçlar çıkacak Maya ile Mau'da arkadaşlar. Devam ki edelim ve şimdi oyunumuza bir geçelim ve bakalım çiftleştirmeye gidiyoruz. Mau burada, Maya da burada. Bakalım kardeşimiz Maya ve Mau demiş ve şimdi 14 tane olası sonuç var. Aa, burada Otto yok yalnız. <laughs> Olsun, belki başka bir ejder çıkartabiliriz diyorum. Baya bir sonuç da varmış. Çok olası sonuç var arkadaşlar. Çıkmaya da bir ejder de alamayabiliriz. Ama olsun, yavrulatma ya deneyeceğim. Muhtemelen bu son yavrulatma olacaktır arkadaşlar. Çünkü kuluçka hanem dolacak. Başka da yapacak bir şeyimiz kalmayacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go diyoruz. Yavrulatıyoruz. Bakalım güzel bir ejder gelsin. En azından yeni bir ejder gelsin diyoruz. Aga be. 59 dakikalık. Bu Love'dı sanırsam. Ya öyle hatırlıyorum, bilmiyorum. Acaba başka bir ejder de olabilir mi? Bilmiyorum ama küçük bir ejder olabilir çünkü 59 dakikası varmış. Burada bu da benden olan bir ejder. Yumurtayı daha çok fazla hatırlamıyorum arkadaşlar. Olsun diyoruz, ona da bakarız zaten. Bugünlük de şansımız çok fazla olmadı ama ben yine kuluçka hanemi boşaltıp yeni bir ejder koyacağım arkadaşlar. Yarınki videoya yeni bir yumurta çatlatmaya yine çalışacağız arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Haydi bakalım. Şimdi devam ediyoruz. Let's go. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlarımız ada ziyaretlerini not almıştım. Onları yapacağım arkadaşlar. Bayağı biriktiler ve arkadaşlarımıza bayağıdır beri söz veriyorum. Notlarını aldım ve onları bugün gezmek istiyorum. Ama öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Mehmet Kertik kardeşimiz arkadaşlık nasıl yollanır diye bir video çek demiş abi <laughs> demiş. Yorumlarda öyle yazıyor. Biraz da yorumları da okuyacağız zaten. Arkadaşlar onu da şimdi hemen burada gösteriyorum size. Eğer bilmeyen varsa hemen şuradaki arkadaş ikonuna giriyorsunuz. Bu yeşil ve mavi kardeşlerim. Sonra arkadaşlar diye bir yer var. Arkadaşları basıyorsunuz ve ondan sonra arkadaş ekle kısmına geliyorsunuz. Burada kodlar var arkadaşlar. Şimdi iki problemi de bir anda birbirine bağlayacağım. Burada kardeşimiz Tutkun kardeşimiz, doğrusu Tutkun kardeşimiz demiş ki yine beni ziyaret etmedin be abi demiş. Ama Tutkun kardeşimiz de arkadaş değilmişik. Onu fark ettim. Onun kodunu da buraya yapıştırıyorum. Giriyorum. Hem Mehmet Kertik nasıl bir arkadaşlık gönderilir onu göstereceğim. Hem de Tutkun kardeşimize burada arkadaşlık yollayacağım. Hard Working Provisio 26 70. seviyede kendisi. Ama arkadaş olmadığımız için listede gözükmüyorsun. Ya da arkadaşız ve benim listemde gözükmüyor. Ben tekrardan sana bir arkadaşlık isteği göndereceğim. Tutkun, sakın beni yanlış anlama kardeşim. Hemen burada arkadaşlık listeyi atıyorum. Çünkü arkadaşlık listemde yoksun. Yani şöyle bir arkadaşlık listemde bayağı benim Bayağı bir insan var ve gezdim, 2-3 defa gezdim ve maalesef çıkmıyor kardeşim. Ve şimdi bir sonraki arkadaşımıza geçeceğiz. Tutku'nun da benim listeme gelirse o zaman tekrardan gezeceğim kardeşim. Haydi bakalım, let's go diyoruz. İşte Alone Gamer'ın da kullanıcı adını bulduk burada. Elma Sirkesi kardeşimiz, hemen ziyaret edelim. Oy oy oy, hemen gidiyoruz arkadaşlar. Ve bakalım Elma Sirkesi'nin adası nasılmış? Alone Gamer, yalnız oyuncu. İşte gidelim bakalım arkadaşlar. Çoktan beri ada ziyareti de yapmıyorduk. İyi oldu. Biraz Otto'dan çıkalım. Otto kafasından. Hemen şöyle arkadaşlık puanı gönderdim kardeşime. Şimdi buradan hemen buradan da bir arkadaşlık puanı atalım ve mükemmel adasını böyle bir gezelim rahat rahat arkadaşlar. Güzel güzel ejderler çıkarmış. Göze batan ejder mesela direkt kafadan bu var. Firavun ejder arkadaşlar. Bu da bende yok. Firavun ejder de güzel bir ejder. Gerçekten mükemmel. Güzel güzel adayı yapmış arkadaşlar. Burada ne var? Bir tane doğaüstü kütle var. <laughs> Güzel yerleştirmiş bunları da. Mükemmel. Burada bebek ejderler var diyoruz. Arkadaşlar bu ne? Chrono Poseidon ejder. Oy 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 oy. Arkadaşlar burada da Hypnos ejderi almış. Adamsın. Alone Gamer, bravo, tebrik ediyorum kardeşimi. Harbiden çok güzel ejderlere sahip. Kabus ejderi görüyorum burada. Kabus ejderi görmek istemiyorum. <laughs> Gözüm görmesin onu. Bakalım sol tarafta çiftlikler. Yukarıki adada da güzel ejderler. Mesela şu neymiş? Şurada da bir mük ejder var. İmparator ejder. Bakalım arkadaşlar, İmparator ejderi çıkarmış. Güzel. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi buradaki Lav adası da güzel güzel gelişmiş vaziyette. Mükemmel ejderleri koymuş. Kaplumbağa adasını açmamış ama açacaktır umarım. Buradan Elma Sirkesi'ne, Alone Gamer'a yorumları için kendisinin adasını da tebrik ederek buradan kendisine çok teşekkür ederek selamlarımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Böyle devamını diliyoruz. Haydi bakalım bir sonraki arkadaşımız kim? Let's go diyoruz ve bir sonraki arkadaşımız Don Vito Brawl Stars. Abi ben sana arkadaşlık isteği attım. Beni kabul eder misin? İsmim NSPP arkadaşımız. NSPP demiş. NSPP'yi de gördüm. Bir ara yoktu. Aynı şekilde az önce Tutku'nun da aynı problem vardı. NSPP de bana bir önce atmıştı ama arkadaş olmamıştık. O isteği kabul etti. Sonra bakın listeye düşmüş. NSPP de burada. Hemen onu da ziyaret edeceğim arkadaşlar. Enes'in bakalım adası nasıl gelişmiş arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Haydi let's go diyoruz ve açılsın oyunlar diyoruz artık. Hemen buradan arkadaşlık puanımı gönderiyorum. Evet, şuradaki adada güzel güzel tapınakları koymuş kardeşim. Şurada ortaya da geldik mi? Mükemmel tasarlamış ve şurada bakalım bakalım kimler var burada. Oo, Melvin Ejder almış. Efsanevi Melvin Ejder arkadaşlar. Ve burada kendisi Juniper'i almış. Juniper'e bizde Maya var. Haydi bakalım arkadaşlar, mükemmel ejderlere sahip olmuş kendisi gerçekten.
Çok iyi ilerliyor. Burada çiftlik, güzel çiftlikleri koymuş. Burada iç kırmızı çiçekleri de yerleştirmiş. Mükemmel ilerlemiş arkadaşlar. Harbiden çok iyi. Burasını da temizlemiş kardeşim. Ve bu adayı da açacaktır. Tertemiz yapmış. Oh, mis gibi olmuş. NSPP de buradan kardeşimize de teşekkürler ediyoruz. Don Vito Brawl Stars kardeşimiz eğer görüyorsa like'lerinizi, abonenizi patlatın kardeşlerim. Haydi bakalım şimdi sıradaki kardeşimiz Muhammed abi, ben adamı da ziyaret eder misin lütfen? Adım Muhammed Kadri Baytur demiş. Bakalım listede var mı? Hemen kontrol edip geri geleceğim. Let's go. Maalesef kardeşim Muhammed kardeşim, Muhammed Kadri Baytur kardeşim. Yani adamı gezer misin demişsin ama gerçekten bulamadım seni de. Oyundaki ismin farklı olabilir. Ben arkadaş olmayabiliriz. Dediğim gibi eğer arkadaş değilsek bana istek at veya bir kodunu gönder. Ben de seni kaydedeyim veya oyundaki ismini söyle kardeşim. Ondan sonra seni de bir sonraki adı ziyaretine tekrardan gezerim diyorum ve arkadaşlar bütün hepsini de hallettik şu an. Gerçekten adı ziyarette de yaptık kardeşlerimizin. Şu notlarımda Özgür'ün kiralama işlemi var. Bir de Kral Mesut'un da kiralama işlemi var. Onu da belirtmiş olayım kardeşlerim. Ve notlarımda da böyle diyorum. Ve arkadaşlar şimdi let's go diyoruz yorumlara. Bir geçelim bakalım yorumlarda neler neler yazmışsınız arkadaşlarım benim. Hemen yorumlara geçiyorum. Ve yorumlarda ilk Reçber olmuş Yiğit Reçber, helal sana. Paladin Ejder yorumlarını okuyorum arkadaşlar. Buradan tebrik ediyoruz ve ikinci kim olabilir sizce arkadaşlar? Tabii ki <laughs> Rüzgar. Rüzgar benim kardeşim ya. İkinci olmuş gördüğünüz gibi. Benim listemde böyle geçiyor. Demiştim ben. Ben ilkim demişti ama muhtemelen saniyelik saliselik bir farkla herhalde <laughs> arkadaşlar öyle gösteriyor YouTube bize. Olsun, fark etmez, ikinci birinci hiç problem değil arkadaşlar. Yiğit ilk benim demiş daha tabii ki. Teşekkürler Yiğit'im. Ve ilk hehe demiş Mete ama bak o esnada aslında Mete üçüncü olmuş. <laughs> Sonra da gördüğünüz gibi ilk yazmış ama dediğim gibi saniyesi farkla oluyor bu işler. Paladin Ejder hayırlısı olsun kral demiş Yiğit, eyvallah kardeşim, teşekkürler diyoruz. Ve Fatime Zeynep abi bir hafta sonra telefon değiştirip yeni hesap açacağım demiş. Hayırlısı olsun kardeşim. Haydi bakalım. İlk like benden demiş Muharrem Şimşek. Teşekkürler, ilk like'ı görmüyoruz tabii ki kim atıyor ama Muharrem'e teşekkürler ediyoruz tabii ki. Kral hayırlısı olsun abi demiş, sağ olasın Paladin Ejder için demiş Osman Efe Çomaklı SA demiş. Aleyküm selam kardeşim. Aleyküm selam, selam vermiş. Zivey abi Paladin Ejder hayırlısı olsun, bu arada bende Paladin yok demiş. Oo Zivey'e buradan teşekkürler ediyoruz kardeşimize. Abi ben bugün hazine günlüklerine etkinlikte şekerleme ejderi aldım. Çok güzel bir ejder abi demiş. Aynen ya, ben de aldım. Çok güzel. Onu da muhtemelen yerleştireceğim. Bir sonraki videoda onu çatlatırız arkadaşlar. Bakalım hazır şu an kuluçka halinde önemli bir ejder yok. Paladin ismi çok güzel ya. Aynı senin gibi Mert abim. Aynen. <laughs> Sağ olasın Mete. Paladin gerçekten çok güzel isim. Harbiden ben de hoşuma gidiyor. Yiğit abi Yahu abi şu kabus ejder 2 saniye intro var ya, çok komik ya demiş. Ben de çok seviyorum arkadaşlar. Böyle küçük bir intro yaptım kabus ejder için. O da çok komik oluyor. Teşekkürler siz de beğendiğiniz için. Tutkun adamsın demiş. İşte Tutkun kardeşim. Dediğim gibi az önce bana darılma. Bulamadım gerçekten. Tekrardan bana arkadaşlık isteği at. Hemen gezeceğim gerçekten söylüyorum burada. Söz veriyorum. Kral abi kiralama videosu çekecek misin demiş. Kral çekeceğim. Onu da az önce sana söyledim. Burada da zaten sana yazdım Mesut. Bir sonraki oyunda savaş yapıp oraya gireceğim. Bu şimdi araya sıkıştıramıyorum çünkü video çok fazla uzun olacak biliyorsunuz. Savaşı da öyle ez geçmek istemiyorum. Güzel bir şekilde savaşımızı yapalım. Mert abi seni pusudayım artık demiş. <laughs> Bakalım hayırlısı inşallah. Bir gün sen de birinci olursun Rüzgar diyoruz. Ama sana ikincilik yakışıyor kardeşim. Abi ejderin seviyesini yükseltince efsanevi destansı nadir ejderler yolma şansı artar diyor. Çok güzel bir bilgi vermiş bize Ahmet Fatih Akçay kardeşimiz. Emrullah sözü abi Paladin Ejder hayırlı olsun demiş. Sağ ol Emo kardeşim, Emrullah benim. Sağ ol kardeşim diyoruz ve burada yukarı çıkıyoruz. Bayağı bir yazışmalar olmuş kardeşlerimiz. Kendileri de iletişim kuruyor birbirlerinin arasında. Ben de çok mutlu oluyorum. Yiğit'in yorumuna bayağı kişi yazmış. Abi herkes yorumuma bir hayırlı olsun yazsın. Otto Ejder geldi vallahi geldi yemin ederim demiş. Ha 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 demiş. İşte kardeşimiz Otto'yu çıkarmış Yiğit. Helal sana be. Biz çıkartamıyoruz. Bize gelmiyor şu Otto. Gelmesin. İstemiyorum artık. Gelmesin ya. <laughs> Harbiden yeter artık, kaç videodur beni çıkarmaya çalıştık. Bıktım valla, ama size gelsin kardeşlerim. Bütün herkes Otto'yu çıkarsın. Hadi bakalım arkadaşlar. Let's go. Yiğit'e de buradan tebrikler diyoruz. Emrullah sözü. Abi ben de Paladin Ejder var. Emrullah'ta yok yok zaten. Bütün ejderler var. Maşallah diyelim tabii ki kardeşimize. Bütün ejderler onda var. Abi sanırım 1-2 yıl önce, tamam hatırlamıyorum abi, hazine günlüklerine gelmişti. En sonda pastacı ejder veriyordu. Ben de almıştım. Çok güzel bir ejder demiş. Pastacı ejderi görmedim hiç. Onda bir ara bakarım. Zve'yi Onur kardeşim. Hadi bakalım. Emrullah sözü abi ben sana Dragon City hakkında bilgi gönderdim. Bak demiş. Ona da göz attık. Baktım ona. Dragon City istiyorsanız arkadaşlar onu da başlarız. Yorumlarda lütfen yazın. Discord'da gönderdim. Bak demiş. Aynen görmüştüm onu biliyorum. Emrullah hatta konuşmamızın üstüne görmüştüm. Abi o da efsanevi ejderin çıkarması çok zor demiş. Evet maalesef o da çok zor. Ama dediğim gibi Dragon City bilmiyorum arkadaşlar. İsterseniz oynarız. Abi o zaman sana çifte yumurta objesi lazım demiş. Mantıklı ama maalesef şu an elimizde yok. Kerem demiş abi İmparatoriçe ejder aldım. Oo hayırlısı olsun kardeşim. İmparatoriçe ejder arkadaşlar. <laughs> Dilim sürüştü yine, sonra yine Rüzgar deme. Abi dilin sürüşüyor diyor. Neden böyle konuşuyorsun falan diyor. Şaka tabii ki kardeşlerim. Seviliyorsunuz, hepiniz seviliyorsunuz. <laughs> Rüzgar demiş ki Otto diyor ki yani zorlamayın artık ben çıkmayacağım işte demiş Otto. 2 gün sonra Otto ejder çıkmış işte. Bilmiyoruz kardeşim. Bilmiyoruz çıkar mı çıkmaz mı ama çıkmasın yahu artık, ne yapayım. Yani bayağı bir denedim, canım da sıkılmaya başladı artık arkadaşlar.
Nasıl ne olacak bilmiyorum. Abi Nilüfer ve Şimşek Ejder yap %100 Otto çıkacak Caner Eren. Nilüfer var ama Şimşek bende yok kardeşim. Şimşek Ejder yok bende. Olsa yaparız bakalım. Abi sana bir soru soracağım. Ben sense sen bensem ben kimim demiş. Beynimizi yakmış <laughs> Rüzgar burada. Hayır sen beynimiz yandı Rüzgar kardeşim. Ezmaz diyoruz yeni söz. Bir gün olmayan her şey beklemediğin anda gerçekleşir. Örnek demiş kıyamet günü. Oy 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 arkadaşlar. Oy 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 diyoruz. Abi Otto kafayı yemiş hala çıkmıyor. PUBG Gamers. Evet kardeşim ya çıkmıyor. Çıkmıyor. Bana çıkmıyor ama herkese çıkıyor. Bana çıkmıyor. Muhammed abi benim adımı ziyaret eder misin lütfen, adım Muhammed Kadri Baytur demiş. İşte tabii not alacağım demişti. Bak dün yazmış kardeşim, az önce de gösterdim ama kodunu yazmamış. Arkadaşımız oyundaki ismini de yazmamış. PUBG Gamers Paladin Ejder hayırlısı olsun abi. Mert abi seviliyorsun demiş. Eyvallah PUBG Gamers, sen de seviliyorsun kardeşim. Mükemmelsin, sağ olasın. DMKJ güzel bir emoji atmış. Ben de ona kalp attım kardeşim, teşekkürler. Emoji de atmanız yeterli kardeşlerim, ne olacak? Sizleri seviyorum. Chrono Hades kardeşimiz. Abi Otto Ejder için kullanıcının ejderler seviyesini yükselt. Böylece çıkma olasılığı artar. Otto Ejder için iki elementli ejderler, semenler, UV gibi yaratma kullanma. Olası düşük üçlü elementli bir element ejder çiftleşir. Yakut, metal ve kırmızı aslan metal gibi demiş. Bu konuda fikir ayrılığına düşmüş arkadaşlar. Hepsini okumayacağım tabii ki. İsterseniz yorumlarda okuyabilirsiniz. Artmaz diyor çünkü Asya Eylül. O da bana çok güzel bir bilgi gönderdi. Zaten o da burada. Hepsini okumayacağım arkadaşlar. Bayağı bir uzun çünkü. Eğer okumak isteyen varsa okusun. Güzel bir özetlemiş, yüzdeliklerini vermiş. Neler çıkması gerektiğini. Çok güzel hesaplamış. Hatta onun yorumunu da sabitledim kardeşimin. Çok teşekkürler Asya Eylül kardeşimize. Bakalım Vildan Ocak abi Yakut Ejder için enerji ve kabilsel ejder yavrular. Yakut çıkarsa Maya ve Yakut çiftleşir hemen. Destans çıkması da çok büyük şans da oluyor, seviliyorsun kral demiş. Buradan teşekkürler Vildan. Vildan'a teşekkürler ediyoruz. İşte Yakut'u çıkarmamız lazım önce. Ondan sonra Otto'yu. Bakacağız arkadaşlar. Nasip kısmet diyoruz. PUBG Games abi Otto rüyamda görüyorum hala çıkmıyor demiş. Aynen kardeşim ya, ben de görüyorum. Artık kabusumuz oldu. Gerçekten. Haaland demiş, sıkıldım ben böyle demiş ya demiş. Ben de o yüzden bugün çark çevirdim kardeşim. Haaland sıkılma sıkılma kardeşim. Görüyorsun yorumları da sizin gözünüzün önünde okuyorum arkadaşlar. Otto'yu da isteyen kardeşlerimiz var. Bugün de hem Otto çıkardık hem çark çevirdik. Biraz kardeşlerimizin de gönlü olsun. Çark da çevirelim. Yarın belki yine Otto'yu deneriz yine elimizden geldiği kadar ama bilgi lazım arkadaşlar. Bilgiye sahip olmamız lazım. Dragon Fan'ı Fan Öfke abi ben Otto'yu Harpiya 40 seviyede sonra dökme demir ejderle denedim. 29. seviye 7. denemede geldi demiş. Öfkeye 7. denemede Otto çıktıysa bize çıkmaz arkadaşlar. Çünkü Öfke kardeşimiz gerçekten bu oyunu 2 yıl 3 yıldır beri oynuyor.
Ve mükemmel bir adayasına sahip. Eğer görmek isteyen varsa girsin, baksın. Gerçekten o karlı adayı bile açmış durumda kendisi. Bizim klanımızda da kendisi zaten. Kardeşimiz teşekkürler. Yusuf'u da buradan teşekkürler ediyoruz gerçekten. Ama harpiye bende yok. Dökme demir de maalesef Yusuf. Rüzgar demiş ki abone oyun yorumuna yanıt yazınca gelen o mutluluk hissi demiş. Tabii ki kardeşlerim, ne demek, ben size elimden geldiği kadar bir emoji bile olsa atıyorum. Kardeşlerim. Mehmet Kertik abi seviliyorsun demiş. Mehmet'im sen de çok seviliyorsun. Helal sana. Abi oyunda nasıl arkadaşlık isteği atılıyor bilmiyorum, lütfen yardım et demiş. O yüzden ben de az önce videosunu çektim. Kendisi de demiş zaten abi video at lütfen demiş. Mehmet oradan bakabilirsin. Benim kodum da 920914F arkadaşlar, beni eklemek isteyen varsa. Kral abi meteor ejder bende var demiş. Helal sana. Abi bugün kaçta video gelecek? Her zamanki gibi arkadaşlar artık hafta sonunda hafta içi saat 7'de videomuz gelecek. Ghost Hunter eline sağlık abi, Dragon Mania harika ilerliyor demiş. Kardeşlerim siz istiyorsunuz Dragon Mania ve ben oynuyorum. Eğer başka bir oyun istiyorsanız yorumlara yazın. Onu da gözden geçirmeye çalışacağım. Ama Dragon Mania gerçekten şu an güzel gidiyor. Hadi bakalım inşallah daha güzel yerlere geliriz. Daha güzel şeyler yaparız. Gerçekten Dragon Mania'da böyle çok büyük olmak istiyorum. Klanımız da gelişsin istiyorum. Bu yola sizinle beraber başladık arkadaşlar. Bırakmaya hiç niyetim yok ve sizlerle tabii ki devam edersek ederiz diyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bakalım bugün de videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Bugün hafta sonu güzel dinlenin. Kendinize bakın. Yarın da pazar. Pazar günü de güzel dinlenin arkadaşlar. Sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Abone olmayan varsa lütfen kanalıma bir abone, bir like bassın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.